Ah, ah hadi başladı yine gölgelerle hasbihal. Gecelerin kederini paylaşmak bana has bir hal. Anlatırım sabaha kadar derdimi hiçlere, sensizliğin yorgunluğu var üstümde. Ama çıkarmak gelmiyor kalbimin eskiyen gecelerine. Gölgelerin değerini güneş açtığında anlıyor insan. Firkatin ateşi bile sönmüyor gönül uyandıkça her zaman. Bir yanım bekler hala, başka bir yan çoktan yorgun. Dilimde adın kaldı, sustukça içim daha da donuk. Gel de kurtar beni bu gölgelerden, gölgelerden. Sensizliğin çukuruna düşüyorum her seferden, her seferden. Sesinde bir umut var hala, erişemem belki de, ama ben yine sana yazıyorum gizlice, gizlice, gizlice. Gel de dağıl bu karanlık üstümden, üstümden. Sen yokken bile yaşıyorum sendeyken, sendeyken. Dönsen ne olur, dönmesen ne, yine de kalbim hep sende. Kırık bir akşam gibi çöker içime hatıralar, aynı sokaklarda yine sensiz ayazlar. Dilimde yarım kalan cümleler, kalbimde saklı duran izler. Her gece adını çağırır, duymasan da sesler.
Gölgelerin içinden çıkmak kolay değil inan, her aydınlıkta daha da büyüyor zaman.
Gel de kurtar beni bu gölgelerden, bu gölgelerden. Sensizliğin çukuruna düşüyorum her seferden, her seferden.
Ya.
Belki de dönmeyeceksin hiçbir zamana, belki de ben yanacağım aynı ateşte hala. Ama bil ki her gece, her sabah, her nefeste kalbim bir iz taşıyor senden, silinmeyen bir beste.
Gel de kurtar beni bu gölgelerden, bu gölgelerden.
Sensizliğin çukuruna düşüyorum her seferden.
Gizlice, gizlice.